Merhaba. HPV ile ilgili konuşacağız. HPV'ye yakalandınız. Artık gençler anladınız herhalde konuyu. Benim eski videolara da bakmayı unutmayın. Çünkü HPV'nin kaç cinsi var, ne oluyor hepsini konuştuk. Bugün yine bir özetini geçelim. Sonra farklılıkları, en son neler yapıyoruz onları konuşalım. HPV'de 100 çeşit, 100'den fazla çeşit virüs, human papilloma virüsü bu et benleri şeklinde genital bölgende çıkıyor. Kadınlara daha fazla rahim ağzı kanseri yaparak tehdit oluşturuyor ama erkeklerde çok nadir, çok çok nadir böyle bir riski var. Yani o yüzden erkekler bunu bir çok fazla sayıda eğer taşırsa mekanik anlamda bir sıkıntı yaşarlar. Nasıl? Çok fazla cilt yakılabilir. İçeride olduğu için üretranın, idrar yolunun içinde olabileceği için sıkıntı yaratabilir ama onun dışında hayati bir tehlike arz etmez. Fakat kadınlarda rahim ağzı kanseri yapabileceği için erkeklerde de böyle bir sosyal korku oluşturur. Kadınlarda zaten korku yaratabilecek, risk yaratabilecek bir hastalıktır. HPV'yi bulduk. Çok iyi yakılmalı. Bu yakılma özellikle elektrokoterizasyonla çok sevmiyoruz. Artefakt yarattığı için veya lazerlerle çok fazla istenmez. Hangi lazeri nasıl kullandığınız çok önemli. Orada bir patlama, et benlerinde böyle bir volkanik patlamalar gibi yapıyorsanız çok fazla yayılmalar da olabilir. Zaten hastalarıma şunu tıraş olmaması gerektiğini de çok anlatırım. Neden? Travmatik verdiğiniz her türlü zarar o et benlerine daha fazla yayılımına sebep olacaktır. Yani sessiz sedasız plazma kalemleri veya hangi yöntemle yaparsanız yapın fazla yerlere sıçratmadan, çok nazik bir şekilde fazla kanatmadan, fazla travmatik olmadan yakılmalı. Ama yakılmadan önce bazen AHCC denilen alfa glukan etken maddeli olan ürünleri belki bir hafta önceden başlanmalı. Bazen immün sistemine güvendiğiniz doktorun kendi tecrübesine göre belki de yakıldığı gün alfa glukan denen etken maddeli olan AHCC başlanmalı. Ve aşı ne zaman olduğu sorulur. Aşı 30 tane HPV ile ilgili et beni taşıyorken aşı olunmaz. Aşıya hiç sihir et beni taşımıyorken veya bu virüsü kapmamışken olmak çok daha büyük yararlı. Önce nasıl çıktı bu aşılar hatırlar mısınız? 13, 14, 15 yaşlarındaki kız, bakire olan kızlar için çıkarılmıştı. Sonra erişkinlere, sonra erkeklere de yapılsın diye yayınlar çıktıkça biz de bunları önermeye başladık. İlk zamanlarda ben de önermiyordum ama bilim tabii yayınlar yaptıkça bizi yendi. Aşı olunması gerektiğini biz de artık çok önemli diyerek anlatıyoruz. Yani aşıyı unutmayın, iyi yöntemle yakılmasını unutmayın. Tecrübeli ellerde olunması gerektiğini artık bas bas bağırıyoruz. AHCC çok önemli ve ek bazı ürünlerimiz de var ama bunlar çok kötü sürede daha bunu düzeltemediğimiz hastalarda uyguluyoruz. İyi günler.